Belediye Başkanı <clears throat> Ekrem İmamoğlu'nun hani yüzde seksen yedisini gerçekleştirdi diyor ya Murat Kurum. Gerçekleştirdiği vaatlerden biri de kent lokantaları. Lokantalar önünde uzun kuyruklar oluşuyor. O uzun kuyruklarda artık haberlere konu olacak nitelikte. E, vatandaşların kırk liraya dört kap yemek yedikleri e, bu lokantalarda e, söyledikleri var, aktardıkları var. İşte kent lokantalarında yapılmış röportajımız.
Yemeğe kalksanız ne kadar ödersiniz?
İmkansız. En kötü bir çorba yüz lira zaten.
Daha önce burada yediniz mi yemek?
üç dört gündür yiyorum.
Dışarıda yesen <laughs> üç yüz dört yüz lira. Nerede?
A K P iktidarının yarattığı ekonomik kriz yurttaşın geçim derdini büyütmeye devam ediyor. Gıdadan akaryakıta hemen her kaleme ardı ardına gelen zamlarla birlikte yurttaş temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanıyor.
Manzara görünüyor. Yani bütün şubelerinde kuyruk var. Ben öyle görüyorum. Çok iyi düşünülmüş bir hizmet. Çok önemli. Demek ki toplumun böyle ihtiyacı var ki insanlar geliyor.
Her şeyi alamıyoruz. Bak burada kuyruğa girdik mesela. Hani orta direkiz ya biz. Bak kuyruğa girdik.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gerçekleştirdiği vaatlerden biri de kent lokantalarıydı. İstanbul'un on ayrı bölgesinde açılan bu lokantalar dar gelirli yurttaşlara nefes aldırdı.
dört kişilik bir ailenin yaşam maliyetinin elli üç bin lira olduğu İstanbul'da ucuz yemek kuyruğu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dört çeşit yemeği kırk liraya sattığı kent lokantaları dar gelirlinin yeni adresi oldu. on lokantadan biri olan Üsküdar'da kuyruğun sonu gelmiyor.
Şimdi dışarıda bir yere gitsek iki yüz üç yüz lira aşağı yemiyoruz. Biz de mesela çalışan olarak kırk liraya yemek yiyoruz. Ama Ekrem Başkan'dan ricamız kent lokantasının daha çok yer açması. Daha tek gene Üsküdar'da tek bir tane var. Görüyorsunuz sırada oluyor. Şimdi herkes ucuz diyor, buraya geliyor.
Dışarıda yesek en kötü iki yüz elli civarında bir fiyatı var. Ama burada dört çeşit yemek kırk lira çok uygun yani.
Siz sürekli burada mı yemek yiyorsunuz?
Biz elimizden geldiği kadar gel-, gelmeye çalışırken buraya geliyoruz yani.
İ B B'nin kent lokantaları her gün hınca hınç doluyor. Belediyeye ait lokantaları en çok emekliler ve çalışanlar tercih ediyor.
Biz emekliler için bulunmaz bir fırsat oldu. Çünkü dışarıda bir sandviç en az yüz liradan başlıyor. E burada kırk liraya üç dört kap yemek bizim için çok cazip.
Dışarıda yemek, dışarıda yemeği unuttuk. Çay içmeyi unuttuk, kahve içmeyi unuttuk. Dışarıda yemek diye bir şey yok bize. Yani evde yiyebiliyoruz, onda sorun.
Dışarıda bu yemeği yemeye kalksanız ne kadar ödersiniz?
Dört çeşit yemeği yüz elli liradan aşağı olmaz.
Motorine gelen zam haberi var sırada. Yani ekmeğe, yemeğe, yiyeceğe, giyeceğe gelen zamların yanında bütün onların fiyatlarını arttıracak en önemli unsurlardan biri akaryakıta gelen zam ve üst üste gelen zamlarla motorinin kırk beş lirayı bu gece yarısından sonra geçmesi bekleniyor. Peş peşe gelen zamlarla yurttaş hem şaşkın hem kızgın.
on dakikada bir zam yapıyorlar. on dakikada bir neye güveniyor, neye dayanak, hiç sebebi de yok.
Genelde iki üç akşamda bir geldiği için şaşırmıyoruz. Geliyor, her şeye geliyor.
Neredeyse otomatiğe bağlanan akaryakıt zammı devam ediyor. Motorine bu gece yarısından itibaren iki lira elli altı kuruş zam geliyor.
Her gün alıştık. Alıştık artık yani. Her gün zam, her gün zam.
Fazla kaçtı. Yerel seçimden sonra daha da artacağını düşünüyorum yani. Ee, öyle olunca da herhalde Arjantin gibi oluruz. Orada yüzde iki yüz elli altı enflasyon varmış herhalde. Onları yetişiriz gibi geliyor.
Aldığımız nefese bile zam gelecek bu ülkede. Etkileyecek yani. Etkilememe ihtimali var mı? Mazot demek, ürün demek. Her şey olduğu yerde üretilmiyor bu ülkede. Nakliye dolayısıyla her şeye zam gelecek yani ama alışkınız yani normal.
Motorine en son otuz Ocak'ta bir lira otuz sekiz kuruş zam gelmişti. Üzerinden iki hafta geçmeden gelecek olan dev zamla motorinin litresi kırk beş lirayı bulacak.
Her şeye zam geliyor. Her gün her şeye zam geliyor. Markette her akşam etiket değiştiriyorlar. Geçen gün artık dedim etiket değiştirmekten batacaksınız dedim ben. Etiket bastırmaktan batacaksınız dedim ben. Her şey her gün zam geliyor.
Daha az bineceğiz. Mümkün olduğu kadar binmeyeceğiz. Toplu taşımayla hareket etmeye başlayacağız herhalde.
Hayat pahalanıyor, arabam var, motosikletim var, binemiyorum. altmış beş yaşındayım, tramvayla gelip gidiyorum bedava.
Sizin aracınız var mı?
Var ama kullanamıyorum.
Gelen zamlar iğneden ipliğe her şeyi etkileyecek. Akaryakıt fiyatlarındaki artış nedeniyle kontak kapatan yurttaşsa geçim sıkıntısının büyümesinden şikayetçi.
Akaryakıta bir lira zam, aldığın malzeme on lira zam.
Kısacağız her türlü gezmemizden, dışarı çıkmamızdan, her şeyden nasıl kısıyorsak artık alıştık. O şekilde kısarak <laughs> yaşamaya devam ediyoruz.
Yurttaş, partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sürecinde verdiği Gabar Dağı'ndaki petrol müjdesini de hatırlattı.
Gabar Dağı'nda yakıt çıkardıydık, petrol çıkardıydık. Ne oldu bu petroller bizim? Nereye gitti acaba bunlar ya?
Aldığımız para on bin lira. Emekliyim. Dolaştığımıza bak. Rezillik.
Emekli sadakaya muhtaç biliyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı e, açıklamıştı. Yani açıkladığı e, tutarlara bakıldığında dolayısıyla günlük geçim için e, belirlediği bedeller aslında Türkiye'deki milyonlarca emeklinin sadakaya muhtaç halde.